Hey, selamlar. Bugün birlikte aldıklarımız karakterlerin yenilerini oynayacağız. Arkadaşlar, ben az önce şu mega kutu açtım. 5 yazdı ve 5 yazdığımda Nani'yi aldım. Ve Nani'yi de az önce şundan yükselttim. Nasıl yükselttiğini diyebilirsiniz. Şu 100 güç puanlıktan yükselttim. Ve şimdi oyuna başlayacağız. Arkadaşlar, bu karakterlerin yarısını oynayacağız. Ama en önemlilerini ilk önce oynayacağız. Ben şimdi oynayacağım. Hayır, bu olmasın. Bu olsun. El Primo. Arkadaşlar, bakalım, neyse biz bir oyunumuza başlayalım. Temizlik mi ben şey mi? Arkadaşlar, gözlerimi kapatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar, tek hesaplaşma çıkıyormuş. Hemen tek hesaplaşmaya girelim. Hangi karakterlerle gireceğiz? Ben diyorum ki girelim çünkü yeni bir karakter olduğu için kupasını yükseltelim. Neyse arkadaşlar, biraz onu deneriz arkadaşlar. Ama pek emin değilim çünkü Nani'nin canı çok az olduğu için hasar vermesi güzel. Yani da iyi bir hasar veriyor. Ama tek sıkıntısı bak arkadaşlar, işte bundan bahsediyorum. Vurduğu gibi direkt ölüyor. Tek sıkıntı orada. İşte arkadaşlar, Nani ile, hadi Nani, sana bir şans daha ver. Ama arkadaşlar, gerçekten Nani'nin canı çok az olduğu için hemen ölüyor. Spiderman, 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 Spiderman. Arkadaşlar, Legi'yi alıyor muyuz? Alıyoruz. Bakalım, şunu gönderelim bir. Hoppa. Hoppa. Yok, yok, öyle bir şey yok burada kardeş. Arkadaşlar, işte ben yine oynamaya çalışıyorum. Nani'nin vuruşu aşırı sağlam arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Nani çıkarsa çok şanslısınız derim. Çünkü bana yeni çıktı. Mega kutudan çıktı.
I'm so happy.
Bırakın lan yüklerimi. Arkadaşlar, ben mi ölürüm, kim ölür? Tabii ki de o. Son sözlerini söyle. Ölmek ya da ölmemek. İşte bu soru.
Arkadaşlar, ben canlı yayın yapacağım da yapamıyorum. Siz yorumlardan açıklarsınız. Sıradaki karakterimiz.
Lol.
Edgar. Aksesuarı kalkan olsun çünkü Edgar hemen öleceği zaman kalkanını kuruyorsun. Kurtuluyorsun. Arkadaşlar şurada seçmiş.
Can't believe I have to Do this.
Oo, bu 9. seviye.
I'm lagging.
Arkadaşlar, bu 9. seviye. Hoppa, alırız. Arkadaşlar, kalkan vardı bende, kalkan. Arkadaşlar, tabii ikisini de şeyden aldım. Dükkandan aldım. Çıkmıyordu diye ben de kendim aldım. Bir saniye. Aa. Arkadaşlar, okullar nasıl gidiyor, sınavlarınızdan katıldınız? Aa, ben şöyle güzel gidiyor. Hoppa. Ah. Al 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 al. Aa, galiba. Arkadaşlar, oyun gerilmeye başladı. Orr, arkadaşlar, birisinde Leon var.
Don't touch the
Ah, ay arkadaşlar, çok sıkıntı. Ya oğlum, çıkıyor. Evet. Tek vuruşta aldım arkadaşlar. Bir de tek vuruşta alabildiğim var. Jessie. Arkadaşlar, tabii
Look at
Aa arkadaşlar, tek vuruşta almıyor. Arkadaşlar, ben emin değilim.
So awesome. Get away from me.
Arkadaşlar, çakala bak.
Look at
Çakal. Arkadaşlar, zorlamasınlar. Her like ben ona bir çakal. Oy. Adam ölüyor. Arkadaşlar, resmen yarım dakikamız burada geçti. Şaka maka yapıyorum.
Back on the grind.
Yani neyse, bununla oynadık ama ben buradan emin değilim. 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 Çünkü arkadaşlar, ben burada kazandığım zaman yani bir tane videoda kazanmıştım.
Stand back.
Ama arkadaşlar ilk karakterim şey olmuştu.
Professional here.
Güzel karakterlerden ilki. Ay bak arkadaşlar, ben demiyorum.
Arkadaşlar, kaybettik. Bize bir tane daha şans veremeyiz. Ve ben emin değilim ama ben yine de bir boya seçeceğim.
Let your spirits my ancestors.
İnşallah bu beni hayal kırıklığına uğratmazsın. Çünkü tek hesaplaşmadayız ve sanırım tükenme.
I am guided by the spirits.
Lan şey miydi yoksa çiçek miydi? Gel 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 gel. Arkadaşlar, şunları alalım bir. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Arkadaşlar, aldık hemen. Koşa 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 gidiyoruz. Hop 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 hop. Arkadaşlar, almamalarına bir bakıyoruz. Arkadaşlar, bugün şey mi oluyor ya? 9 enerjim oldu arkadaşlar. Şimdi onları kapatacağım. Bir de bizi TikTok hesabımızdan da takip ederseniz sevinirim. Arkadaşlar, bu bir işe yaramadığı için ben bunu buraya bırakacağım. Hemen koşa koşa gidiyoruz. Yerimizi biliyoruz.
My mind is clear.
Arkadaşlar, bu son olsun. Bir saniye arkadaşlar, bunu öldürelim. Ha. Arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.